Evet, selamlar herkese. Evet arkadaşlar, bir süre görüşemedik. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Benim de iyi, çok teşekkürler. Evet, bir süre görüşemedik. Bu süre zarfında YouTube'a biraz ara vermek durumunda kaldım ama video ile ilgili benim tarafımda bayağı bir gelişmeler oldu. Ve bu gelişmeler öyle bir hadde vardı ki... Evet arkadaşlar. RED KOMODO X bu hadde kadar ulaştı. Yeni kameram. Hayırlı olsun dilekleriniz için çok teşekkürler. Kamera daha iki gün önce elime ulaştı. O yüzden zaten deneyimlerimi anlatma durumum şu an için söz konusu değil. Evet arkadaşlar, kamera bu. Ee, bir kutu açılışı videosu yapmadım. Zaten kargo elime ulaştığında hiç e, o kafada da değildim. Zaten elime direkt falçatayı aldım ve kutulara giriştim. Heyecanlıydım ki hala da heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi bu bölüm bu kameranın teknik özellikleri ve genel tanıtımı ile ilgili olmayacak aslında. Ben bu bölümde daha çok iki bin yirmi yılında X T dört ile başlayan video çekme maceram diyeyim. Nasıl gelişti, hangi sorunlarla karşılaştım, neler yaşadım ve sonuç itibariyle nasıl bir RED KOMODO X alma aşamasına geldim. Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. İlker Çelik ben. Hadi başlayalım. Evet, şimdi ana konuya girmeden önce teknik detaylara da çok fazla girmeden yüzeysel bir şekilde, en azından kısa bir şekilde tanıtayım size kamerayı. Bu RED KOMODO X arkadaşlar, e, sine-, sinema kamerası olarak geçiyor ama, e, prodüksiyon kamerası diyelim biz esasında. Esas bir beyinden oluşuyor şu küp şeklinde olan kısım, e, kameramız. Pili harici olarak, e, sonradan bağlanıyor. V-mount, e, battery kullanıyoruz. Bir tane yine Red marka, e, üst tutağı var. Ve, e, Production Pack bu. Production Pack ile gelen Small H D marka ama Red olarak, e, adlandırılmış, Red olarak markalandırılmış bir monitörümüz var. E, gördüğünüz gibi kamera bu şekilde, e, kullanıma hazır. Esasında bu Production Pack dediğim, e, paketin içinde farklı parçalar da var. Arkaya başka bir modül takılıyor. Ona daha büyük V-mount bataryalar takılabiliyor mesela. Input-output, e, modülü şeklinde geçiyor. E, farklı cihazlar da bağlanabiliyor o modül vasıtasıyla. Bu tip kameraları genellikle altında bir base plate ile beraber görürsünüz. E, netleme aparatı olur. E, ses için ayrıca bir modül var. E, X L R kabloyla, e, bu shotgun mikrofonları bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. on altı bit gerçek ham format, e, görüntü alabilen bir makine bu. Şu anda kamerayı en sade haliyle görüyorsunuz. Bu en sade halinde bile bir monitör bağlı. Bu monitör olmadan kullanılamıyor bu cihaz arkadaşlar. Üstünde tabii küçük bir monitör var ama, e, bu monitörle kullanmak çok doğru olmuyor. Çünkü genellikle zaten, e, manuel olarak netleme yapılıyor bu cihazlarla.
Monitörde dediğim gibi Production Pack ile gelen e, monitör. Tek bir U S B kablo ile cihaza bağlı. Genellikle bu tip prodüksiyon kameralarına monitörler e, tek bir kablo ile bağlanmıyor. S D I kablo gerekiyor. S D I kablo ile görüntü aktarımı sağlanıyor. Onun haricinde e, bir güç kablosu bağlamak gerekiyor monitöre. Bir de kontrol kablosu. Yani genellikle üç tane kablo birden bağlanılır. Ama bu e, sistemde tek bir kablo, U S B kabloyla, e, U S B C kabloyla e, kurulum tamamlanmış oluyor. Bu kameranın içinde bir fan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan hava akışı sağlanıyor. Hem diğer tarafını da göstereyim kameranın. Aynı şekilde burada da bir hava girişi var. Şurada arkadaşlar göreyim onu. C F Express Type B e, tipi kart girişi var. Tek bir e, kart kullanılıyor bu makinede. C F Express Type B olması güzel bir şey. E, çünkü çoğu makinede Sony haricinde zaten bu e, kart kullanılıyor. Arkasında SmallRig marka bir batarya var. V-mount batarya. Mini V-mount batarya diye geçiyor bunlar. Tabii ki onu ayrıca aldım. Şimdi önüne bakarsak da burada bizim bir lensimiz var. Bu lens de Voigtlander yirmi bir milimetre f bir nokta dört. Hatırladınız mı bu lensi? İkinci lensim ise yine Voigtlander elli sekiz milimetre f bir nokta dört. Takip edenler bilir. Bu lensi de hatırlamışlardır. Sistemin üçüncü ve sonuncu lensi. Sonuncu lensi diyorum ama bu benim favori lensim. Voigtlander otuz beş milimetre f bir nokta iki. Evet, ilk videomun konusuydu arkadaşlar. Bunun benim için özel bir yeri var. O zaman Fujifilm otuz üç milimetre f bir nokta dört ile karşılaştırmıştık, e, bu lensimizi. X T dörde adapte etmiştim. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? X T dörde adapte etmiştim ben bu lensi. Bir karşılaştırma videosu hazırlamıştım. Nereden nereye? Şimdi bu lensi Red Komodo X'e adapte ediyorum ve Red Komodo X'e kullanıyorum. İnanılmaz sonuçlar veriyor. En azından iki gün kullandım ama gerçekten çok tatmin edici. Şimdi belki daha iyi anlamışsınızdır. Bazı lensler gerçekten de ömür boyu sizinle olur. Miras bırakılacak lenstir. Mücevher değerindedir neredeyse. Bu lens arkadaşlar onlardan birisi. Evet, ortalığı biraz toparladıktan sonra gelelim şimdi ana konumuza. Arkadaşlar aslen ben inşaat mühendisiyim. iki bin yedi yılında fotoğraf çekmeye başladım. Stok fotoğrafçılığa iki bin on yılında başlamıştım. iki bin on yedi yılında mesleğimi tamamen bıraktım. iki bin on sekizde de bu stüdyoyu, bu ofisi kurdum. Ee, ve o andan sonra zaten fotoğraftan başka artık hiçbir gelirim yoktu. Oldukça zor bir dönemdi. Birikimimi buraya yatırmıştım. Stüdyo kurmak, ofis kurmak, iş kurmak gerçekten kolay değil. Ve, e, ekonomik olarak, psikolojik olarak benim için gerçekten zor bir dönemdi. Ama bir şekilde çarkları çevirmeye başlamıştık. E, portföy oluşturmaya çalıştım.
Bir şekilde reklamlar verdim, müşteriler buldum derken çark böyle yavaş yavaş dönmeye başladı. Ve sonunda geldik iki bin yirmi yılına. iki bin yirmi yılı biliyorsunuz pandemi dönemi. Ee, bu sefer e, işler tam böyle rayına girecek vesaire derken iş kaybetmeye başlamıştım. Tabii ki bunun bir nedeni pandemi dönemi olmasıydı. Ama e, iş kayıp şeklim şöyleydi arkadaşlar. E, videoda çeker misiniz dediklerinde ben cevap veremiyordum. E, zaten kendime de güvenmiyordum ve çekecek bir ekipmanım vesaire hiçbir şeyim de yoktu zaten. Bir şekilde işbirliği yaptım. E, video çeken arkadaşlarla tanıştım, buldum. Onlarla beraber iş yaptık. Zaman zaman müşterilerin fotoğraf konusunda benimle çalışırken video konusunda başkalarıyla çalışmayı tercih ettiler ama yine beraber çalıştık. E, o arkadaşları müşterilerim doğrudan kendileri bulmuştu mesela. Ama çoğu zaman sırf video çekmiyorum diye e, iş kaybına e, uğramıştım. Yani hiç iş alamadığım bir dönem olmuştu. Hatta bir müşterim, iyi diyebileceğim bir müşteri, e, fotoğraf konusunda benimle çalışmayı tercih ederken e, video konusunda başka bir stüdyoyla anlaşma durumunda kaldı. E, fotoğraf konusunu büyük bir oranda çözmüştü zaten sorunlarını. E, sonrasını zaten stok fotoğraf üzerinden devam ettirdi ama video çekimlerini devam ettiriyordu. E, sonuç itibariyle ben saf dışı kaldım ama diğer arkadaş da çalışmaya devam etti. Baktım gidişat tabii iyi değil. E, bu sorunu bir şekilde çözmem gerekiyordu. Ve iki bin yirmi yılında e, artık e, sorunu çözmek adına X T dördü aldım. Efsane kamera. Kötü kamera da değil tabii de e, hakkını yemeyelim ama öyle efsane bir kamera da değil. E şimdi diğer marka modellerle karşılaştırdığımızda ucuzdu da. E, benim de zaten çok fazla bütçem yoktu e, video kamera konusunda. Almayı tercih ettim. E, çok bilerek aldığım bir e, marka model de değil bu arada. İşin içine girdikçe, iş yaptıkça bu sefer e, durumlar tabii de- değişmeye başladı. E, biliyorsunuz bu makinenin bazı sorunları var. E, bunlardan bir tanesi mesela e, otomatik netleme. Bu konuda ben bayağı bir sorun yaşadım arkadaşlar. E, bu işin çözümü ya başka bir marka model almaktı, ya bir üst modelinin çıkmasını beklemekti ya da bir şekilde başka bir çözüm bulacaktım. Sonrasında bu durumu en ekonomik yoldan, en mantıklı yoldan, en iyi yoldan nasıl çözerim derken bu manuel lensleri kullanmaya başladım arkadaşlar. Edindim, aldım. Çünkü Sony kameraya geçme durumum zaten söz konusu değildi. Öyle bir bütçem yoktu. Bu da tabii çok ekonomik bir çözüm değildi ama bir marka model değiştirmekten daha mantıklıydı, daha ekonomikti. Başlarda gerçekten çok zorlandım. Ee, esasında nasıl kullanılacağını da bilmiyordum. Ee, tecrübem de yoktu zaten manuel lens konusunda videoda. Ee, o yüzden de stok videolar çekmeye başladım ve bir şekilde pratikler yaptım. Hem strese giriyordum, e, sonuçta o da bir işti benim için. E, hem de e, denemeler yapıyordum. Kendimi zorluyordum işin açığı ve bayağı bir alıştım diyebilirim arkadaşlar. Sonra hatta e, ikinci e, ve üçüncü lenslerimi de aldım. E, iyi alışmıştım, hatta sevmiştim de durumu. Ama sonuçta bir e, otomatik netleme e, rahatlığı var arkadaşlar. Her zaman bu sistemi kullanmak çok da mantıklı olmuyor. Hızlı bir şekilde işleri götürecekken, otomatik netleme o konuyu çözebilecekken bunlarla uğraşmak da bazen yorucu oluyordu. Mesela e, gimbal kullanıyorum. Şimdi bastığım yere mi bakacağım, e, kareye mi bakacağım, düzgün kare almak açısından hareket mi edeceğim, yoksa aynı anda e, aklımı e, odaklama, e, netleme yapmaya mı vereceğim? Burada e, biraz artık zorlamaya başlamıştı. Ve dediğim gibi sorunum aslında tam olarak çözülmemişti. Sonrasında X H iki S çıktı.
Ve e, otomatik netleme konusunda bayağı bir vaatleri vardı bu makinenin. E, ben de almayı tercih ettim. Otomatik netlemeyi bu şekilde çözdüğümü düşünüyordum ama e, onda da bayağı bir zorluklar yaşadım. E, otomatik netleme aslında e, tam olarak istediğim gibi değildi. Makinenin kendine has bazı zaafları vardı. E, örnek veriyorum, e, makineyi gerçekten zorladığınızda e, yüksek kare çekim yapıyorsunuz mesela. F-Log iki çekiyorsunuz. Bir de ProRes çekiyorsunuz. Gerçekten de e, sanki teknik olarak tam açıklayamıyorum ama otomatik netleme performansı bayağı bir düşüyordu. Ee, örnek veriyorum, e, kontrast bölgeleri çok kaçıyordu. E, çalı, çırpı, e, dalların arasında bir çekim yapıyorsanız mesela e, çok muhtemeldi bu e, netlemeyi kaçırmanız veya çok fazla kişi varsa güvenemiyordunuz. E, sonuç itibariyle makineyi tanıdıkça, e, zaaflarının da ne olduğunu bildikçe e, bu sorunu da çözdüğümü düşünüyorum. Çünkü makineyi artık tanımıştım. E, hangi durumların riskli olduğunu, hangi durumlarda herhangi bir risk olmadığını artık biliyordum. X H iki S'te bayağı bir yol aldık. Saçım çok beyaz görünmüş. Işıkla düzeltebilir miyiz acaba? Deneyeceğim. Bakış açımın bu değişiminde, bu gelişmede en büyük pay sahibi stok video üretimiydi. Şimdi X H iki S'ten Red Komodo X'e nasıl geçtin, neden geçtin, sen onu anlat. Stok video üretimiyle bunun ne alakası var dediğinizi duyar gibiyim. Bu zamana kadar en sorunsuz, aynı zamanda en karlı işlerim de hep yatay videolar oldu. Ben dikey videonun müşterisiyle de çok uğraşmak istemiyorum. Ee, bu ay paranı veremedik İlker'cim, gelecek ay vereceğiz ama bu arada sen bu Reels'in müziğini bir değiştirebilir misin? Yani bunları duymak istemiyorum artık. Madem olay dikey videoydu da bana neden custom ve creative content olarak hep yatay video briefleri geldi? En kazançlı işim mesela global bir marka için çektiğim bir yatay video hikaye serisiydi. Hatta X H iki S'ten önce X T dört ile çekmiştim o seriyi. Şimdi custom content brief nedir? Size ajanstan bir firmanın tanıtımı veya bir kampanyası için şöyle şöyle bir video çek talebidir aslında kısaca. Briefler ayrıntılıdır arkadaşlar. Kahramanların etnik kökeni, yaş, cinsiyet, engellilik durumu hatta, görüntüdeki ekonomik durumu, hatta kahramanlar bir çiftse mesela videodaki o samimiyet sınırları, samimiyet seviyesi, el ele tutuşabilirler ama sarılamazlar, öpüşemezler gibi. Ama en önemlisi o ana hikaye. Burada sizin dikkatinizi çeken şey ne oldu? Burada benim dikkatimi çeken şey ajansların müşterilerinin görsel problemlerini en iyi şekilde çözmek için yaptıkları kapsamlı çalışma. Hedef kitlenin doğru analizi, hedefi tam on ikiden vurma çalışması. Gerektiğinde farklı kitleler için farklı video prodüksiyonları. Sonrasında fark edeceğiniz şey ise önemli olanın o videoyu çekmek değil, o fikri üretmek oldu arkadaşlar. Otel tanıtım fotoğraflarına bakın arkadaşlar. Hepsinde neredeyse flash kullanılmıştır. Bana gelen brieflerde ise kesinlikle flash kullanılmayacak deniyor. Yani bu fotoğraflarda kesinlikle stüdyo efekti istemiyorlar. Ambiyansı kesinlikle bozmayın diyorlar. YouTube'da otel tanıtım videosu diye bir arama yapın mesela. Karşınıza çıkacak video bir drone görüntüsüyle başlar. Sonrasında e, Rus bir kadın havuzdan çıkar tek başına. Ne hikmetse tek başınadır havuzda.
Bir akşam görüntüsü vardır. E, otelin terasında e, partneriyle beraber Bruce e, mankenimiz şarap servisi alır. Olay budur yani. Şimdi İngiltere'de orta yaşlı bir çift. Bu İngiliz çift neden kalkıp İngiltere'den senin oteline gelsin? Terasında şarap servisi almak için mi? Yani bir şeyler eksik. Neden Marmaris'e gelsin? Neden Türkiye'ye gelsin? Yunanistan'da var. Şimdi yakındaki diğer otel senin rakibin mi yoksa işbirliği mi yapmak zorundasın? Yani konu aslında bu kadar basit değil tabii ama örnek vermek için anlattım. Mesele video çekmek değil, doğru fikri üretmek. Dolayısıyla doğru kişilerle çalışmak, doğru sosyetenin içinde bulunmak, doğru insanların sorunlarını doğru bir şekilde çözmek ve onlara kazandırmak. Evet, bir nevi alışılagelmiş olanlardan değil belki ama sonuç itibariyle bir prodüksiyon olayı. Olabilecek en iyisinden, mümkün olan en üst seviyesinden. Kısaca planlar büyük. Red Komodo X zincirin sadece bir parçası. Arkadaşlar, o da burada. Tek başıma yapamayacağımın da farkındayım. Bunun için enerjisi yüksek, kaliteli arkadaşlarımla çalışacağım. En büyük yatırımım aslında bu doğru arkadaşlarla bir çalışma kültürü oluşturmaktı. Ki insana yatırım konusu henüz bitmedi arkadaşlar. Bakın bana YouTube'dan ulaşan, sonrasında bir markamız için yaptığımız profesyonel çekimlere katılan arkadaşlarımız da oldu. İnsanlarla etkileşimde olun arkadaşlar. Benimle de etkileşimde kalın. Beğeni atın, yorum yazın. Batıyor muyuz, çıkıyor muyuz tabii bunu zaman gösterecek. Takipte kalın arkadaşlar. Hikayemiz devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere. Buraya kadar izlediniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.